Şimdi yani az önce de söylediğim gibi aslında konuşacağımız, konuşabileceğimiz çok fazla konu var ama şöyle bir transfer dönemi değerlendirmesiyle başlayalım istiyorum ben. Galatasaray'da zaman zaman işte taraftarın mutlu olduğu anlar da oldu. Zaman zaman böyle çok mutlu olduğu anlar da olmadı. Yani şöyle söyleyeceğim. Hani istenilen adımlar tam atılamadı bazı noktalarda. Çok bekleyen transferler oldu ki işte birazdan da konuşacağız. Mesela Zalewski transferi gibi. Bu noktada Osimhen gibi bir oyuncuyu Galatasaray kadrosuna kattı. Hiç beklenmiyordu böyle bir transfer. Yani çok farklı, çok değişik bir transfer dönemini geride bıraktı Galatasaray. Öncelikle istersen buradan bir giriş yapalım. Yani senin de bir değerlendirmeni merak ediyorum. Hani tamam mıdır bu transfer dönemi yoksa eksikleri var mıdır diye öncelikle bir başlamış olalım.
Şunu çok net söyleyeyim, tamamdır diyemeyiz. Eksikleri çok fazla. Olurken de yaşanan süreçler çok farklı. Yani dünyanın en pahalı 5 golcü arasında 4. sırada olan Osimhen'i transfer ediyorsunuz. Bu imzanın atılmasından 24 saat geçmeden tepkiler başlıyor. Yani daha imza kurmadan tepkiler başlıyor. Demek ki burada bir yanlışlık var. Hani yanlışlık var derken yanlışlıklar ya da yanlışlıklar var desek daha doğru olur. Birçok etken sayabiliriz. Transfer döneminde 10 üzerinden kaç puan verin dersen ben puan da veremem yani şu duruma. Ne versem haksızlık etmiş olurum. Osimhen gibi bir oyuncu transfer ediliyor. 10 üzerinden benim vereceğim puan çok aşağılarda olur. Ama birisi kalkıp da ya Osimhen'i transfer ettik derse, Metin Öztürk gibi mesela biz şunları şunları transfer ettik hala niye eleştiriyoruz derse, öz eleştiri yapılmıyorsa burada aslında başlı başına bir sıkıntı var anlamına geliyor. Osimhen'in transfer edildiği yerde eleştiri varsa sıkıntı büyüktür. Gerçekçi olmak lazım. Osimhen ayarında en son böyle bir transfer ne zaman yapmış dersen Drogba transferi beni çok heyecanlandırmıştı. Drogba'yı karşılamaya giderken büyük heyecan içindeydim. Drogba da Osimhen transferi gibi çok hızlı gelişmişti. Ama şöyle Drogba'yla beraber Sneijder'ler vardı o sene, Melo'lar vardı, Hamit Altıntop vardı. Bambaşka bir kadro kurulmuştu. O kadroda şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde etmişti. Ama burada siz Osimhen'i transfer ediyorsunuz. Kerem Aktürkoğlu gidiyor, Zaha gidiyor, Zaniolo gidiyor, Tete gidiyor ve yerlerine oyuncu gelmiyor. Galatasaray futbol takımının şu anda 25-26 kişilik kadrosunu ekrana verdiğimiz zaman sol tarafta bir tek Barış Alper Yılmaz var. Bir tek. Orijini sol kanat mı? Değil. Yani Galatasaray 4. haftaya gerildiği zaman bugün Çaykur Rize, Gaziantep Erteleme ve Fenerbahçe ile maç oynanacağı haftada elinizde bir tane sol kanat oyuncusu var. Maça başlayacağımız zaman şimdi kadroyu konuşacağız. Bir tarafta Yunus Akgün, bir tarafta Barış Alper Yılmaz. Stoperlerde yeni transfer, işte sol bek, sağ bek, tartışılacak şeyler var, konuşulacak şeyler var. Ama baktığımız zaman tekrar söylüyorum, transferin neresinden bakarsak bakalım ben bir Osimhen transferi, onun da sevincini 24 saat yaşayamayan bir Galatasaray camiası var. Eylemler, söylemler, öz eleştiri yapılmayanlar, istifalar. Daha önce Ali Yüce transfer döneminde istifa etti. Ardından Cenk Ergün istifası geldi. Roma'ya gidip 3,5 gün bekleyip orada uçağı tutup bir Zalewski transferini yapamadan gelen bir yönetim. Çünkü ben orada profesyonel ya da yöneticilere bağlamıyorum. Yönetim diyoruz. Bu sonuçta başarıda başarısızlık her zaman yönetimlerindir.
Okan Hoca'nın transfer sürecinde yaşadığı süreç, açıklamaları ama Galatasaray son 3 ayda o kadar çok sorunlarla boğuştu ki burada transferin dışına çıktı. Kara borsa olayları, yönetimden istifalar, ardından Florya Kemerburgaz projesi, seçim süreci konuşuluyor Galatasaray'da. Rekor oyla seçilmiş bir Galatasaray yönetiminde başkan adayları konuşuluyor. Yani buna alışkın değiliz. 2 sezonun şampiyonu bu krediyi bu kadar kısa sürede nasıl yenirdik diye bir kişi düşünmez mi? Bir kişi öz eleştiri yapmaz mı? Başkan konuşmuyor. Yardımcıları konuşmuyor. Basın sorumlusu Eray Yazgan var. Galatasaray'da göreve geldiğinden beri birkaç tane sponsorluk toplantısında bir demeç verdiğini görmedik. Galatasaray şu anda yani zorlu bir maratonda. Sen dedin ya çok sevinenler oldu, çok sevinmeyenler oldu. Bir Osimhen transferini koyarım. O da 24 saat bile o sevinç sürmedi. Dolayısıyla burada herkes bir düşünmesi lazım. Bizler de düşünelim ne yaptık diye. Zaman zaman eleştiriyorum. Ağır değil. Ben hep eylem ve söylemler üzerinden eleştiriyorum. Galatasaray'da bir iletişimsizlik var. Galatasaray'ın en büyük problemi iletişimsizlik. Ciddi anlamda bir iletişimsizlik var. Sevgi, saygı, birliktelik olmayan yerde başarı olmaz. Galatasaray 2 sene şampiyon olduysa sevgi, saygı, birliktelik olduğu sürece başarılı oldu. İşte seçimden bir gün sonra, 2 gün sonra Erden Timur yol ayrımına girdi. Erden Timur'un yaptığı transferlerde de çok eleştireceğimiz şeyler var. Onun aldığı son dönemdeki transferler ama Galatasaray'ın iskelet kadrosu bozuldu. Galatasaray 2 sezon şampiyon yakın takımın iskeleti artık bozuldu. Yeni transferler Antep maçında oynayamayacak. En azından son 3 transfer. Değil maçı olduğu için. Fenerbahçe maçını şu anda kara kara düşünüyorlar. Yöneticiler, futbolcular, taraftarlar, profesyoneller. Ben dün bir futbolcuyla konuştum, ismini vermeyeyim. Fenerbahçe maçında akılları. Başkan ve yönetimine baktığın zaman bu Fenerbahçe maçından olacak olası bir kötü sonuçta yeniden Galatasaray'da çok farklı şeyler konuşmaya başlayacak. Bir başkanlık sürecine girilebilir. Ekim ayında olağanüstü kongre var. Fenerbahçe derbisinden sonra Galatasaray'da işler eğer iyi giderse normale dönebilir. Ama sportif anlamda biraz kötü sonuçlar da demeyeyim ama bir maça bağlı. Fenerbahçe maçı da çok bağlı. Fenerbahçe için de aynı şey geçerli. Onlarda da çok büyük yatırımlar var. Orada da bir Galatasaray maçının sonucu etkileyecek. Ama Galatasaraylılar bu sezon yani şampiyonluktan sonra o süreci çok fazla yaşayamadılar. Şampiyonluğun da tadına varamadılar açıkçası. Şampiyonluk kupası Fethiye'lerde, Marmaris'te paraşütlerle gezdi. O gezerken her gün bir yerde konuşanlar şu süreçle ilgili konuşmuyorlar. Galatasaray'ı bir ayağa kaldırmak lazım. Transfer zamanı bitti. Transfer döneminde çok eleştirdiğim konular oldu. Ama lig başladı. Yeniden lig başladı. Şu anda futbol takımına bakmak lazım. Yenilerin nasıl olacağına bakmak lazım. Okan Hoca'nın ne yapacağına bakmak lazım. Ama buralarda da bir belirsizlik var.
Şimdi bu istifa konusuna bir değinmek istiyorum abi. Cenk Ergün'ün istifası gerçekleşmişti. Yani bununla alakalı da düşünceni merak ediyorum. Galatasaray'da Cenk Ergün'den boşalan koltuğa yeni bir aday veya adaylar durumu nedir? Onu soracağım. Sonrasında da şunu da konuşmak istiyorum. Şimdi sen de az önce bahsettin. Hani Fenerbahçe maçından alınacak kötü bir sonuç Galatasaray'ı farklı noktalara götürebilir. Hafta içerisinde özellikle böyle Adnan Polat'la alakalı bazı iddialar çıktı. İşte Adnan Polat bir hazırlık içerisinde gibisinden. Bu iki şeyi de soracağım. Sonrasında biraz daha saha içine geçeceğiz.
Ya seçim olması halinde, seçim kararı çıkması halinde başkan adayları çıkar. Şimdi Galatasaray camiasında şöyle bir şey vardır. Başkanlık seçimi açıklanmadan bir adaylık sürecinde olup ben adayım diyen kişi her zaman zarar görür. Dolayısıyla arka planda bunun konuşulanlar var. Ben şimdi Adnan Polat üzerinden söyleyeyim. Adnan Polat'ı başkan olması için bir takım çevresinde baskı yapanlar var. Adnan Polat'ın ben şu anda başkanlığı düşünmüyorum. Bunu 2011'de bıraktım. Sadece Florya Kemerburgaz projesi için buradayım. Çünkü orada bir komisyon oluşturuldu. Onun başında kendisi yer aldığı için. Ama süreç öyle bir noktaya getirir. Bir anda aday oluverir. Hani ne kadar aday değilim dese de soranlara mutlaka Galatasaray'da Dursun Özbek de aday değilim diyordu. Ben artık yokum diyordu. Ama öyle bir süreç geldi. Başkan adayları Dursun Özbek'in altında birleşti ve ardından iki şampiyonluk geldi. 2017'deki Galatasaray tarihinin en kötü dönemini yaşatan Başkan Dursun Özbek şu anda yine o döneme doğru koşar adım ilerliyor. Dolayısıyla başkan adayları var. Galatasaray başkan adaysız kalmaz. Güçlü bir başkan adayı çıkartır. Cenk Ergün istifası sonrası sormuş olduğu soru üzerine söyleyeyim. Bana bir iki tane isim geldi. Ama teyit edemedim. Ben şimdi onların ismini burada zikretmeyeyim. Eğer belki de hiç masaya gelmemiştir. Bu süreçte kendine PR yaptırmak isteyenler de vardır. İki tane eski futbolcu duydum ama bunlar bana göre zayıf olabilir. Yönetimin düşüncesi farklı olabilir. Galatasaray'da forma giymiş futbolcu.
Yerli isimler mi abi?
Bir tanesi yerli, bir tanesi yabancı. Yerli ve yabancı, yerli olan daha önce Galatasaray'da görev almış bir kişi. Yabancı olarak bilmiyorum kabul eder mi? Şu anda İspanyol Galatasaray'da sportif direktör olarak gelen Arsenal'de uzun yıllar görev yapmış bir kişi var. Galatasaray altyapısında scout'un başında gözüküyor mesela. O da belki bir anda yukarı çıkabilir. Nasıl ki Beşiktaş Friedel'ı getirdi. Orada transferde hem gidenlerde hem gelenlerde yardımcı oldu. Ya burada Francesco'ydu galiba İspanyol olan Galatasaray'ın altyapısında şu anda akademinin de görev tanımını bilmiyorum. Çünkü resmi siteye girdiğim zaman görev tanımını göremedim yayına girmeden önce. Ya bir takım çalışmalar var ama Galatasaray'da şu anda sorun sportif direktör değil. Sportif direktörün Galatasaray'a ne kadar faydası var? Cenk Ergün'ün mesela sportif direktör, idari direktör olarak baktığın zaman Galatasaray'daki son 2 yıldaki neler yaptığına bakalım. Erden Timur'la beraber çalışırken maçlara gelmesi, gitmesi, transfer bazında baktığımız zaman yaşananlar ortada. Roma'daki 3 günlük, 3,5 günlük zayıf kapanan, daha önce İtalya seferi. Okan Hoca da o transferde bir yer aldı, gitti. Aslında Okan Hoca takıma 4 günlük izin verdiği zaman İtalya'ya hep gidiyor. Okan Hoca'nın orada olması belki de bir tesadüftü. Kimse demedi şunu. Ya Okan Hoca zaten burada tatilde. O transferin içine Okan Hoca da sokuldu. Okan Hoca da yıpratıldı. Okan Hoca Fenerbahçe'nin Avrupa listesine almadığı Oğuz Aydın için benim sol kanatta çok ciddi rotasyon yapabilecek oyuncum var. Bu oyuncuya ihtiyacım yok dediği zaman Galatasaray yönetimi pazarlık yapıyordu sevgili Murat. Yani Galatasaray 5 milyon euroya kadar çıktı Oğuz Aydın için. Oğuz Aydın için süre istedi. Alanyaspor Kulübü de orada dedi ki ben Halil Dervişoğlu'nu da istiyorum dedi. Antep'e gitti.